Mümin mümine, yani Müslüman Müslümana 7 hakkı vardır. Nedir bunlar? Davetine varmak, haram olan bir davet değilse davetine gitmek. Hastalanınca ziyaretine gitmek, cenazesine katılmak, nasihat etmek, selam vermek gördüğümüz zaman, bir zalimin elinden bir mazlumu kurtarmak lazım ve de bir Müslüman kişi hapşırdığında elhamdülillah dediğini duyduğumuz zaman yarhamuke Allah, biz de o şekilde Allah sana rahmet etsin demek. Müminin hayırlısı nedir? Hayırlı bir müminde de 5 tane haslet var zaten. İbadetlere yönelici bir insandır mümin olan kişi. Şeriat ilimlerini talep edici, çalışıcı olur diyor. Yani şeriat ilmini bilmesi lazım bir Müslümanın. Şeriat ilimlerini, itikadını, amelini, bunların hepsini bilmesi gerekli. İnsanlar onun şerrinden emin olur diyor. Yani kötü bir insan olmadığını, bize yanlış yapmayacağını veya emanete ihanet etmeyeceğini insanlar tarafından bilinen bir kişi olur diyor. Eline, elin malını, başkasının malına isteyen de bir insan değildir. Çok isteyici olmaz diyor o kişi. Ölmek için hazırdır diyor mümin. Allah'ım o hazırlığı bize nasip etsin ki yani o ölmek için hazır olalım biz de. Bir kimse diyor 4 şeyi de diyor gizlerse insanların en hayırlısı olur diyor. Fakirliğini diyor gizlemesi lazım. Sadakasını, verdiği sadakaları gizlemesi lazım. Musibetini, başına gelen bir şey gizlemesi lazım. Aynı şekilde musibet ve belasını da gizlemesi lazım diyor. Nedir? Yani insanların en hayırlısı bu şekilde olur diyor. Mızraklı İlmihal kitabında bu şekilde bahsedilmiş. Ona göre inşallah biz de dikkat etmeye, amel etmeye çalışalım.